Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Aydede Elektriğe yeni 3 numaraya kablosuz kapı zilimiz gelmiş yenisini. Şu görmüş olduğunuz gibi 33 liraya alan bir tane yeni bir UKBAY marka kablosuz kapı zilimiz geldi. 3 numaramıza bir tane 2 numaramız dolu, 1 numaramız eski kablosuz kapı zilimiz var. 2 adet 2 numaradakiler, 1 numaradakiler uzaktan kumandalar var. Uzaktan kumanda takılı. Görmüş olduğunuz gibi bunun çağda inceresini yapacağız. Bunun inceresini görmüş olduğunuz gibi bu televizyonda internet yok. Ben film seyredemiyorum. Ben bunu ayarlayacağım. Bu TV Box'u kapatacağım. TV Box'u kapattım. Şimdi yeniden açacağım. Önce bir tane kutunun sağ taraftaki çıkan uzaktan kumanda çıkmış. Sol tarafta zilimiz var. Şunu benim telefon tutucum kırılmış. Elimden çekmek zorunda kalıyorum. Kablosuz kapı zilimiz var şurada. UKBAY markası var. Bir tane kablosuz var. Kapı zilimiz var. Şunu görmüş olduğunuz gibi kutusunu kullanmayacağım çünkü kutusu gidiyor. Bir tane zilimiz var. Zilimiz çıktı. Bir tane uzaktan kumanda çıktı. Zil tuşu arkasında çift taraflı bant var. Çift taraflı bandı biz bunu duvara yapıyoruz. Bunu bazen genellikle zilleri alabiliyoruz. Şu anda bunu görmüş olduğunuz gibi zil sesleri var. Şunu zil seslerini öncelikle inceleyelim. Tuşa basıyoruz. Evet. Evde kimse yok çünkü. Annem çünkü dışarıda çünkü. Uçak modunu almam lazım. Annem telefon açarsa videoyu durdurur. Evet. Açıyorum şu anda. Ben bir tane su içmiştim. Benim suyu şişe boştu. Bu şişeyi birazdan çöpe atacağım. Bir daha basıyoruz. Evet arkadaşlar, Yıldız Elektrik'ten aldığımın 10 tane elektrik bandım şurada masada duruyor. Şunu yeniden tekrar ediyorum size.
Kumandanın da güzelce ışığı yanıyormuş. Yine bir daha basıyoruz. Bir daha bastım. Zilimiz güzel çalışıyormuş. Bir daha basıyoruz. Müzik sesleri var. Görmüş olduğunuz gibi sizlere. Evet arkadaşlar, bir sürü müzik sesi var görmüş olduğunuz gibi. Aynı müzikler çalıyor arkadaşlar. Değişik bir şey müzik çalmıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu dindon güzelmiş. Bu dindonu seçeceğim arkadaşlar. Bu dindon seçeceğim görmüş olduğunuz gibi. Uzaktan kumandasıyla çalıyorum. Bastım. Zilimiz çalıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi uzaktan kumandayla görmüş olduğunuz gibi bunun arkasında çift taraflı bandı vardır. Görmüş olduğunuz gibi sizlere kumandayla çalıyorum zili. Kumandanın ışığı mavi ışık yanıyormuş. Görüyorsunuz yani. Kumandanın ışığı güzel yanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi şu anda kulanda tuş yani ışığı yanıyordu. Kablosuz kapı zilimiz böyle. Aydede elektriğe 3 numaraya gelen kablosuz kapı zilimiz böyle. Videomuzun sonumuza geldik. İçinde 2 adet kalem pil bulunuyordur. Videomuzun sonumuza geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün iyi çalışmalar diyorum. Bay bay.